Kararım önce master'ı yurt dışında yapmaktan yanaydı ama... ...bir yandan da zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi master'ımı burada yaparken... ...aynı zamanda da projelerimi de hayata geçirebilirim diye düşünüyorum. Projelerimizi? Hı. Hemen okul biter bitmez birlikte bir işin ucundan tutacağız. Ne yapacaksınız? Şimdilik bilmiyoruz. Bakalım havalarda uçuşan fikirlerin hangisi gereğindeydi? Meraklanıyor insan çok da elle tutulmayan şeylerle oyalanmıyoruz tabii ki. Şu an için aslında en önemli olan şey istemek. Bir de kendine güven. Kendine güvenmek çok önemli tabii. Ama bir o kadar da tehlikeli. Değil mi? Bu yaşlarda duygular çok iyi analiz edilemez. Heyecanla güven birbirine karışır çoğu zaman. Bir de Teoride her şey daha kolay, daha net görünür. Ama uygulamaya geçince başka pratikler de girer işin içine. Çok büyük beklentilerle başlayan işler... ...daha ilk yanılgıda hüsrana dönüşür. Çünkü büyüye daha buna hazır değildir. Yıkım da büyük olur Haliyle. <laughs> Haklısınız. Söyledikleriniz çoğu yaşlılarım için geçerli. Ama ben yeterli donanıma sahip olduğunu düşünüyorum. Güvenim de buradan geliyor zaten. Pes etmiyorsun bakıyorum. O zaman bana kendini ispat et. Kendine bu kadar güveniyorsun madem. Kendi kendine bir şey yap, çıkar ortaya. Çıkarın yani. Tamamen kendi imkanlarınızla. Hiç kimseden destek almadan. Bir şey yapın bir başarıya imza atıp bakalım. Atabiliyor musunuz? Sıfır destek. Kendi imkanınız dışında sıfır para. Tamamen güvenli donanımdan ibaret bir sermaye. Bakalım ne yapıyorsunuz görelim. Ben varım. Nedense ...bana şimdiden yokuşa sürülüyoruz gibi geldi ama. Güneyi tanımamı istemiyor muydun? Bir insan kendini en iyi yaptıklarıyla tanıtır. Eminim sen de öyle düşünüyorsundur. Evet. Hı, tabii. Hadi o zaman görelim. Tanıyalım seni. Turnuva yarın kaçta başlıyor? Ee, dokuzda. Yönetim kurulu üyeleri sana merhaba... ...hoş geldiniz diyecekler. On gibi de turnuva başlar. Güzel. Eski dostlardan kimler var kimler yok... ...görelim bakalım. Gir hadi içeri şu. <laughs> Güzel bir yemek oldu ama değil mi? Sıkamadın inşallah. Yok gayet güzeldi. Ben sınav veriyormuşuz gibi hissettim ama... Huzursuz oldum diye çok korktum. Huzursuzluk değil de... ...öyle yüklü bir senetin altına imza atmış gibi hissettim. Pişman mı oldu? Çık. Oldu. Hayır. Altından nasıl kalkacağım diye kara kara düşünmeye başladım bile. Zaten ne istediğimi biliyorsun benim. Hedefim belli. Yani kendimi annene ispat etmek için değil. İdeallerimi gerçekleştirmek için çalışacağım. Hepsi bu. Sana güveniyorum. Beni anneme karşı mahcup etmeyeceğini de biliyorum. Seni seviyorum. İyi geceler. <laughs> İyi geceler. strateji diye buna derim ben. Bakalım Venüs'ten ne isteyeceksin. O nasıl bir sınav verecek sana? Yüzüğü geri versin yeter. Ayrıldık sanmış. Anne ne diyorsun sen? Eğer burada olsaydım ilişkinizin bu boyuta gelmesine asla izin vermezdim. yorgunum ben. Yatacağım. Aa, anne. İyi gece. İyi geceler. Nereye? Ortama yeterince katlandım ben. Dışarı çıkıyorum. Güney geldi. Güney? Benim. İyi bak vakitlice geldi. İyi akşamlar. Hoş geldin oğlum. Nasıl geçti geceniz? İyi, güzeldi. nasıl karşıladı, nasıl ağırladı seni? Gel otur şöyle anlat. öğretmenler <laughs> günü Gayet güzeldi her şey. Oturduk, yemek yedik, uzun uzun konuştuk. Neler konuştunuz anlatsana. Aa, acımıza laf alıyorum ağzından. Seni merak ediyor kadın, belli. Nasıl tanıttın kendini? Ya okuldan falan konuştuk. Sonra ileride yapmak istediklerimi. Takdir etmiştir seni. <laughs> bir yabancı tarafından anlaşılmak bile en azından bir şey. Hadi iyi geceler. Yatacak mısın hemen? Yok, ders çalışacağım. Çok geç saate kadar uykusuz kalma yavrum. Tamam. Kuzey aradı mı? Arar mı? Merak ettim, ben aradım. Tam uçaktan inmişti havaalanındaydı. Bir daha da konuşamadım. <laughs> ne adam ya. Madem çalışacaksın, ben sana sıcak bir şeyler hazırlayayım mı? Aferin. Tamam, hemen yapıyorum. Alo, canım. Ya sana bir şey soracağım. Bu hani geçen Mart babanla Bologna'daki turnuvaya gitmiştik ya... ...orada bir tatlı yemiştik, hatırlıyor musun? Hani bu sokakta satılan böyle... Kula takılıp yeniliyordu. Ha, tam tam hatırladım. Nefis bir şeydi. Ben hatta iki tane üst üste yemiştim. Evet, ya onun ismi aklıma gelmedi, hatırlıyor musun sen? Yok. Bu saatte nerede şimdi? <laughs> Sanırım nereden başlayacağımızı buldum. Anlamadım. O tatlıyı getireceğiz. Damak zevkimize de uyuyor. Bence hemen tutar. Emin misin? Yani böyle bir projeyle başlamak hedefe taşır mı bizi? Değişiklik her zaman fark yaratır bana. Bu, bu da değişik bir şey işte. Ben şimdi hemen başlıyorum araştırmaya. Yani internetten falan bakayım. Nedir, ne değildir, nasıl getirebiliriz? Yarın sana somut bir şeylerle geleyim konuşalım üzerine tamam mı? Tamam. Tamam hadi öptüm. Görüşürüz canım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.